Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere Volta vsm yani A101'in satışa sunduğu modelden bahsediyor olacağım. Birçok konuya gireceğim. Hem teknik özellikleri, hem bataryası, güçlendirme, entegrasyon, yazılımları vesaire vesaire birçok özelliği sizlere anlatmaya çalışacağım. Lütfen beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Eğer Volta VSM'yi almaya karar verdiyseniz bu anlatacaklarım gerçekten sizler için çok önemli. O yüzden beni can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ederim. Hemen lafı uzatmadan gelelim teknik özelliklerine. Daha sonrasında da artıları, eksileri nelerdir? Bunları tek tek size aktarayım. Şimdi arkadaşlar ilk baktığımda benim 4 kademeli LED akü seviye göstergesi olduğunu görüyorum Volta VSM'de. Bu güzel bir özellik. Elektrikli bisikletlerde de bu seviye seviye gösterir normalde. Ne kadar yol gideceğimizi, ne kadar bataryamızın kaldığını göstermesi için bu gösterge önemli. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. LED ve ön ve arka aydınlatmaları normal motosikletlerde olduğu gibi gayet güzel ve şık duruyor. Hem de akşamları bizde yayalar ve araçlar için farkındalık oluşturmak adına gayet güzel yapılmış. Bunlar da artı olarak hanemize alalım. Ön sepet koyulmuş. Ön sepet burada bizim günlük ihtiyaçlarımız gibi kısa mesafeleri kullanan kişiler için özellikle bu sepet güzel bir aksesuar olmuş. Ama ben çıkarmak istiyorum derseniz de çok basit çıkartılabiliyor. Bir kenara koyabilirsiniz. Ayakları aynı motosikletlerde olduğu gibi sağ ve sola devrilmemesi için arka tarafta bulunan askıyı alabileceğimiz şekilde düşünebilirsiniz. Bir alaşımlı ayakları var arkadaşlar. Geniş ve konforlu bir selesi var. Ben kullandım bizzat. Çok iyi biliyorum. Selesi hiçbir şekilde sizi rahatsız etmiyor arkadaşlar. Kampanalı ön ve arka frenleri var. Bu çok sağlam bir fren mi? Hayır, değil. Burayı çok artı değil ama çok eksi de koyamıyorum. Ortada düşünebilirsiniz bunu. Metal ön ve arka çamurluklar var. Bunlar plastik olsaydı kırılma gibi durumlar söz konusu olabilirdi. Gaz kolu ve pedal desteği var. Gaz kolunu normal sürüş esnalarında hafif meyilli yerlerde rampa çıkarken kullanabiliriz. Düz yollarda da kullanabiliriz. Ama pedal koyma amaçlarından bir tanesi de olur ya bataryası biter, aküsü boşalır.
Dolduracak bir durumumuz olmaz. Pedal desteğiyle bunu bir güç kullanarak da bulunduğumuz noktadan şarj edebileceğimiz noktaya taşımamız için düşünülmüş bir özelliktir arkadaşlar. TS onaylı bir araç olduğu söyleniliyor. Yani Türkiye'de hiçbir engeli yok bunun için. Tüm kurallara ve kanun ve yasalara uygun olarak üretildiğini beyan ediyor. 220 wattlık bir motora sahip arkadaşlar. Keşke bu 250 wattlık bir motor olsaydı. 220 wattlık bir motor gücü var. Bunun dışında 25 kilometrelik bir menzile sahip. Ve bataryası, burayı çok üzülerek söylüyorum, burası tamamen bir eksi arkadaşlar. 48 volt 14 amper jel bataryaya sahip. Jel batarya nedir? Size bunu örnekle açıklamak istiyorum. Şöyle söyleyeyim size. Bir elektrikli motosikletim vardı. Jel aküsü vardı. 5 tane miydi yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar 6. aydan sonra bu jel akü şöyle bir durumla karşılaştım. Örnek veriyorum, ben 50 kilometrelik bir menzil gidiyordum. Bir baktım bu 40'lara indi. Aradan bir ay daha geçti. 6 ay oldu mesela kullanımım. Bir baktım bir 5 kilometre daha azaldı. Böyle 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 8-9 ay sonra jel aküler iyice zayıfladı. Menzil bayağı bir düştü. İşte siz Volta VSM'yi aldığınızda bununla karşılaşacaksınız. Jel akü arkadaşlar. Keşke lityum iyon pille çalışan bir batarya koysalardı diyeceğim. Ama fiyat tabii ki bu şekilde olmayacaktı. Bu sefer daha yüksek bir fiyatla karşılaşacaktınız. Belki yarı yarıya fark edecekti arkadaşlar. 14.000, 15.000 civarlarında olacaktı. Batarya bu kadar pahalı aslında bakınca. Lityum iyon piller elektrikli bisiklet kullanan birileri olarak, birisi olarak söyleyeyim. Bu aradaki farkı çok iyi bilirler kullanıcılar. Bu bisikletin, motosikletin ağırlığı 52 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bataryalarda dahil olmak şartıyla arkadaşlar. Kornası yok. Zili var. Şimdi genel özellikleri bunlar arkadaşlar. Sizlere asıl anlatmak istediğim hususlara gelecek olursak. Şimdi siz Volta VSM'yi aldınız diyelim ve 25 kilometrelik hız size yeterli gelmiyor. Diyorsunuz ki tam şu noktadan şu noktaya geçiş yapacağım. Yani biraz daha hızlı olsun, daha hızlı geçeyim diyeceksiniz. Maalesef 25 kilometrelik hızı geçemeyeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi bunu neden söylüyorum? Biraz önce videonun başında ne demiştim? Yazılım, entegrasyonlar, güçlendirme gibi durumlar söz konusu. Arkadaşlar bununla ilgili daha öncesinde ben bir video çektim. Bir firma ile tanıştığımı beyan etmiştim. Bu İBA Elektronik. Orada sürücüler, bataryalar, motorlar, ekranlar, her şeyle ilgili bir güçlendirme var. Her şeyin bir tamiri, onarımı var. Volta VSM'ler için özel bir yazılım geliştirdiler. Yani bu motosikletle 70 kilometre, 50 kilometre, 60 kilometre hızlara ulaşabiliyorsunuz. Bunlar nasıl mümkün oluyor? Şimdi sizin bir sürücünüz, beyni olduğunu düşünün motosikletinizde. Bununla ilgili üzerinde güçlendirme işlemleri yapıyorlar. Bu güçlendirme işlemlerinin hemen arkasından bir yazılım yükleniyor. Nedir bu yazılım? Motorunuza zarar vermiyor. Sürücünüzle ilgili bir zararı yok. Neden güçlendirildi çünkü sürücünüz? Ve arkasından yazılım yükleniyor. Tabii ki şunu da altını çizeyim, hatta parantez içinde belirteyim. 18 yaşından ufak arkadaşlarımıza biz normalde bu yazılım ve güçlendirme işlemlerini yapmıyoruz. Muhakkak 18 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Bununla ilgili güçlendirme işlemleri de yapılarak ve ücret olarak çok yukarıda bir ücret değil, bunu size söyleyeyim. Yorumlar kısmında iletişim bilgilerini sizlerle paylaştım. Oradan iletişim kurarak fiyat bilgisini alabilirsiniz. Tüm detayları öğrenebilirsiniz. Türkiye'nin her noktasından buraya kargoyla sürücülerinizi gönderdikten sonra size bu yazılım yükleniyor ve kargo ile geri gönderiliyor. Böyle bir çalışma imkanı da var arkadaşlar. Ve bunlar 2-3 gün içerisinde sizlere iletiliyor. Hatta nasıl sökeceğinizle ilgili, nasıl takmanız gerektiğiyle ilgili geniş detaylarda yer alıyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki 40 kilometrelik bir menzil yapıyor Volta VSM. Ya ben bunu 100 kilometre olmasını istiyorum. Her gün her gün şarj etmek istemiyorum. Benim gideceğim mesafe şu kadar. Benim gideceğim mesafe bu kadar diyorsanız arkadaşlar, hemen jel aküyü kenara koyuyoruz. Lityum iyon pil takıp menzilinizi istediğiniz noktalara kadar ulaştırabiliyoruz. Tabii ki bunların fiyatlarını merak ediyorsunuz. Bunların fiyatları dolara endeksli olduğu için sabit bir fiyatı yok. Yani bir lityum iyon pile gelecek bir zam burada yansıtılıyor. Yani menzil yükseltmek daha maliyetli bir durum ama hız arttırma, bunlar çok maliyeti daha minimum aşağıda olan seviyelerde arkadaşlar. Çünkü motorunuza hiçbir zararı yok. Bunun altını kesinlikle çiziyorum.
Çünkü bununla ilgili gerekli testler 3 ay boyunca yapıldı. Yani bu videonun dışındaki size bahsettiğim gibi Volta VSM ile ilgili bir video çekmiştim. Onu muhakkak dinleyin başından sonuna kadar. Orada geniş detaylara yer veriliyor. Yani içiniz rahat olsun arkadaşlar. Biz her yapılan şeyin arkasındayız. Ben kanalımda hiçbir şekilde boş konulara yer vermemeye çalışıyorum. Genelde sizi doğru bilgilerle yönlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer bir elektrikli bisikletiniz de varsa İBA Elektronik size her konuda yardımcı oluyor. Orada da bataryaları, yani tüm elektrikli araçlarda batarya güçlendirme işlemleri, sürücü kart arızaları, ekran arızaları gibi durumlar yapılıyor. Tüm bilgileri yorumlar kısmında bulacaksınız. Oradan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullanmasını, kazasız belasız sürmesini dua ediyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Telegram grubumuzda paylaşıyorum. Buradan tüm sorularınızı yanıtlıyoruz. Muhakkak Telegram grubunuza da arkadaşlar sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.